Yazar Mehmet Akif Ersoy, kitap Safahat'tan Seçme Hikayeler. Hasır. Bizim eski tanıdıklardan bir attar beni her zaman dükkanına davet ederdi. Geçenlerde yayla civarında ufak bir gezinti yapma bahanesiyle evden çıkıp onun yanına gittim. Biraz sohbet ettikten sonra müşteriler birbiri ardına gelmeye başladı. Her biri bir şeyler isteyip bir şeyler söyleyince dükkanda bir curcunadır başladı. Oradan bana on paralık zencefil, çörek otu ve biber ver. Daha önceki beş paralık borcumla birlikte on beş etti, tamam mı? Bu yirmilik silik, ben almam bunu. Hadi benim siparişimi ne zaman hazırlayacaksınız? Oğlum çabuk bana bir macun ver, okumuş olsun ama. Bizim çocuk yılancık olmuş. Ya. Küçücük yüzü hüt dağı gibi şişti. Patlayacak hale geldi. Vah vah. Telaş etme, geçer. Çocuğu bir okutturuver. Geçer mi? İnşallah. Bir yirmilik tütün sarsana bana. Sabah verdiğin tozdu hep. Onun gibi olmasın. Ayol içtiğimiz hep toz. Nerede o eski tütünler? Amca bana sakız versene, biraz da bal mumu kes. Attar bir yandan siparişleri yetiştirmeye çalışıyor, bir yandan da paraları alıp kilitli bir çekmeceye koyuyordu. Sonunda dükkan boşaldı ve biz de sohbetimize devam ettik. Aradan uzun bir zaman geçtikten sonra bir müşteri geldi. Genişçe bir hasırın var mı diye sordu. Cenaze sarmak için kullanacağım. Ona göre bir fiyat verirsin artık. Hani şu bizim mahallede beş aydır hasta yatan kimsesiz kadın vardı ya, bu sabah rahmetli olmuş. Ölüme çare yok. Ömür bitti mi her şey bitiyor. Demek ki kısmeti bugüne kadarmış. Garibanın yanında kimse de yokmuş. Bir başına yaşıyordu. Öylece ölüp gitti. Gerçi ecel gelince yanında ha kimse olmuş ha olmamış, ne fark eder ki? Öyle. Hasır dokuz kuruş ama siz sekiz kuruş verin hadi. Şimdi bir kuruş için pazarlık yapmayalım. Zavallı kadının ölüm anında bile yalnız olduğunu duyunca içime bir hüzün çöktü. Birden gözümün önünde garibanın mezarlığa götürülüp toprağa gömülmesi canlandı. Müşteri sırtındaki hasırla bir sokağa daldı ve bir eve girdi. Hasır bir ölüyü sinesinde saklamak için açıldı. Sonra yokluğun sırrındaki heybetle kapandı. Beş on yoksulun omuzlarına yüklenerek sessiz bir şekilde yuvasından uzaklaştırıldı. Şehrin surlarını geçip servilerin bulunduğu mezarlığa getirildi. Adamlar artık gidilecek bir yol kalmadığı için hasırı omuzlarından indirdiler. Mezarcının hissiz bir şekilde toprağı kazan eli, mezarı hazır edince ölüyü aynı hissizlikle mezarın yanına koydular. Sonra dünyanın ard arda gelen sıkıntılarının saldırısıyla hayatı bir yığın üzüntüyle dolu olan zavallı kadını hasırdan örtüyle birlikte çukura indirdiler.
Böylece kadının kimsesiz ruhunun inleyişi sonsuza kadar dinmiş oldu. Hayalimde canlanan bu sahnelerle içimdeki hüzün iyice büyüdü. Gözümün önüne dünyanın iç yüzü ve yığın yığın zulümler geldi. İçimde hayata karşı bir nefret, ölüme karşı bir heves uyandı. Zihnim bu düşüncelerden bunaldı ve sonunda dükkanda oturamaz hale geldim. Hemen ayağa kalkıp attarla vedalaştım ve kasvet verici o yerden ayrıldım. Gözümün önünde canlanan bu hayal perdesi bir türlü kapanmadı. Attığım her adımda gözümün önünde ruhumu harap eden böyle binlerce facia canlandı. Kendi kendime "Ya Rabbi sen görüyorsun" demekten başka bir şey yapamadım. Bir hikayemizin daha sonuna geldik. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.